Gods, kings, fire and blood.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Tekrar açıklamama gerek yok sanırım. Yine aynı formatta devam ediyorum. Yani en beğendiğim kısımları yine en sona sakladım. Özellikle birinci madde, ilk maddeyi kesinlikle kaçırmayın. Aşırı mükemmel bir detay. Bir de spoilerlı bir bonus maddem var bugün. Dizinin ilerisi için spoiler olacak. Tüm maddeler bittikten sonra onu da anlatacağım. O kısma geçmeden önce uyarımı yaparım zaten. Kapatmak isteyenler orada kapatabilir ama burada da söylemiş olayım. Bu arada önceki beğeniler ve yorumlar için çok teşekkür ederim. Sayenizde izlenmeler oldukça arttı. Bu videonun da öne çıkması için beğenmeyi unutmayın lütfen. onuncu maddemiz olan Bloody Ben'le başlayalım. Yani Kanlı Ben adını duyduk biz ilk defa. Şu anda Blackwood'ların başındaki kişiymiş, bunu öğrendik. Aslında ikinci bölümdeki o kavgaya çıkaran arkadaş sanmıştım ben. Yani o şekilde de yorumlamıştım fragmanda. Fakat hani bence o olsa daha iyi olurdu ama hani tamamen farklı bir seçime gitmişler burada. Yani o karakterde o ruh hastası özellikleri, o karakteri hissetmiştim ben aslında. Yani çok kısa bir sekansı vardı ama bize bunu hissettirmişti. Ben'in burada yaşı küçük olduğu için yerine Willem katıldı. Bu Willem karakteri aslında kitapta yoktu. Biz onu ilk sezonda da görmüştük. Bu kendisiyle dalga geçti diye Bracken'ı öldüren velet vardı. İkisi aynı kişiydi. dokuzla devam edelim. Alicent Viserys evlilik öncesinde bu kırılan maketi yaptırmıştı. Ejderha maketini ve hediye etmişti. Yani böylece o aslında ejderha maketi aralarındaki bağı sembolize ediyordu. Aslında Viserys o yakınlaşmadan sonra Alicent'ı tercih etti gibi göstermişlerdi bize. Tüm o samimiyeti bu ejderha maketine yüklemişlerdi aslında. Alicent onu elinden düşürdü ve kırdı. Yani Aegon'un metaforuydu bu. Çünkü Alicent ve Viserys ikilisinin o arasındaki bağ aslında Aegon'du. Yani ilk varisti, ilk erkek çocuktu. Onun için evlenmişti burada Viserys. Ve Aegon'a bir atıf yapmışlar burada ejderha maketi üzerinden. Bunun gibi birkaç tane daha vardı. Mesela o Aegon'un elinde döndürdüğü topa böyle aniden basması veya kitap muhabbetleri ve sadece kaldırdım onları yakmadım falan demesi, sürahiyi düşürmesi falan. Tek tek açıklamama gerek yok sanırım, uzatmayayım burada ama hepsi bunların aynı yere çıkıyor aslında. O metaforlar üzerinden gidiyor. sekize geçelim. Bu da çünkü hoşuma giden bir detay oldu. Cole fethederken giderken önce Roseby'ler sonra Stokeworth hanesinin o kalesini almış. Bize göstermediler fakat hani askerlerini kendi ordusuna ekle ekle gitti. Aslında biz bu kaleyi Game of Thrones'tan biliyoruz. Stokeworth'ler için söylüyorum tabii bunu. Bran için o ödül olarak verilmişti. Jaime yanına gelene kadar böyle Stokeworth hanesinden evleneceği kadınla, yani oranın lady'siyle böyle bir yürüyüş yapıyordu. İşte o kale Stokeworth kalesiydi. Hatta öncesinde de Tyrion ile bir mizahını falan çevirmişlerdi buranın. Lady'nin ayağı kayar düşer, böyle yerine kardeş geçer, ben onunla evlenirim falan böyle gibisinden bir mizah geçmişti. Bu arada maddeler arasında eklemedim ama aklıma gelmişken söyleyeyim. Uyku Kalesi için çekimlerin yapıldığı bu Bournemouth ormanı aynı zamanda Ridley Scott'ın bu Gladiator filminin çekimlerini yapmış olduğu yermiş. Aynı yermiş. İşte böyle yükseltiler falan, o dağlık yerler falan birçoğunuza tanıdık gelmiştir zaten. Sanki orada gece sahnesiydi ama hani ben eklerim bulursam eğer görseline de bu kısımları. Bu bilgiyi de araya sıkıştırmış olayım. Buradan yedi ile devam edeyim. Rüyalar konusuna. Yani bu konuya aslında girmeyecektim. Girmeyi düşünmüyordum. Fakat bu rüyalar ne zaman bitecek falan diye çok soru geldi. Toplu olarak açıklık getireyim. Bir de bölüm incelemesinde o girmediğim detaylardan bahsedeyim diye bu madde olarak buraya aldım bu kısmı da. Bence sezon finaline kadar sürecek. beş ve altıda kesin olur. Hatta yedide de olur.
Fakat orada biter diye düşünüyorum ben. Çünkü sekizde o kısmı kesecek başka bir detay daha var. Bunu anlatmıştım daha öncesindeki o şey tüm detaylar videomda. Ya burada aslında göstermek istedikleri bize Daemon'un tüm hayat hikayesi. Daemon burada böyle bir aydınlanma yaşayacak. Tüm hayatı yakın zamandan başlayarak böyle geriye doğru film şeridi gibi böyle gözlerinin önünden geçecek Daemon. Yani o pişmanlıklarını göreceğiz. Biz aslında bu ilk başta Rhaenyra ile başladı. Kavgasıyla başladı daha doğrusu. Genç Rhaenyra üzerinden gördük bunu. Jaehaerys ile devam etti bu pişmanlık. Aynı sahnedeydi ikisi de. Sonrasında ilk sezondaki o taht odasındaki genç Rhaenyra ile konuşmasının tam ters taraflarını gördük biz. Aemond geldi. Aemond da hani sonuçta Daemon'ı örnek alarak büyüyen bir karakter. Yani kendine benzemesi konusunda orada da böyle küçük bir pişmanlığı var. Daha sonrasında bu Laena ile devam etti. Böyle Viserys'e kadar gidecek. Hatta Aemond'la ilişkiye girdiğini falan da göreceğiz. Yani bence böyle abinin yerine sen geçseydin hani böyle olurdu gibisinden bir şeyler gösterecek orada Alys Daemon'a. Aemond üzerinden. Fragmanda böyle küçük bir şey göstermişti. Buraları da anlatmıştım hep önceden. Çok fazla uzatmayacağım. Ama yani genel olarak böyle ben sezon finaline kadar, yani yedinci bölüme kadar süreceğini düşünüyorum bu sahnelerin. Gelelim altıncıya. Bu konu hakkında epey tereddüt ettim aslında. Alsam mı almasam mı diye Helaena'nın kehanetleriyle alakalı. Bu konu hakkında da çok detaylı bir video hazırlıyorum. İçerik olarak hani böyle en böyle merak ettiğim, en çok ilgimi çeken konulardan birisi bu ve hazırlamaktan da en çok hoşlandığım içeriklerden biri oldu aslında. Muhtemelen haftaya sizlerle olur. Helaena'nın biz altıncı bölümde Alicent'la bir konuşması vardı. Aemond'un o gözünün kapanacağını söylediği sahnesi vardı. O sahneden bahsediyorum. Orada böyle ilk girişte Aemond sahneye girmeden önce böceklerle alakalı, yani böceklerin üzerinden böyle bir şeyler söylüyordu. Ya daha önce hani hiç bahsetmedim buralardan ama hep oranın Aegon'la alakalı olduğunu düşünmüştüm ben ilk gördüğümden beri. Orada şöyle bir ifadesi vardı. The last ring has a no legs at all diyordu. Yani aslında böyle konuşurken orada böyle kırk ayak gibi bir şeyden bahsediyordu aslında burada. Ama bence Aegon'un yürüyemez hale gelmesiyle alakalı olabilir bu kısım. Çünkü çok büyük hasar aldığını biliyoruz biz. Tabii dizi nasıl işleyecekler bunu da görmek lazım. Yani gelecek bölümü görmek lazım ama ya o böyle böceğin o halkalarından bahsederken ring kelimesini kullanıyor ki zaten onu kullanacak. Yani yüzük üzerinden böyle Aegon'a bağlayabilir. Sanki oradan bir kelime oyunu, çift taraflı bir anlam yapmış olabilirler bence. Ben o şekilde düşünüyorum. Bir de toplamda mesela iki yüz kırk ayağı falan var diyordu. Yani iki çarpı dörtten hani ikinci sezon dördüncü bölüm için işaret etmiş olabilirler. Daha dizi başlamadan bile sonuçta ikinci sezon dördüncü bölümde bu savaşın olacağı belliydi. Ayrıca şöyle bir şey de ekliyor yine aynı böcek için. Orada gözleri var bunun ama görebildiğine inanmıyorum diyordu. Alicent da neden bu şekilde diyordu. O da bu bizim anladığımızın ötesinde, yani bizim algı seviyemizin üzerinde gibi bir anlam burada yüklüyordu. Yani burada o Aegon'un o bilincinin kapanması ve körü körüne dalmasını tasvir ediyor gibi geldi bana. Aslında bir anlamda Aegon hayat hikayesinin özeti gibi ama sesli düşünüyorum tabii ki biraz. O yüzden hani bir tık zorlama olabilir. Zaten girsem mi girmesem mi konuya emin olamamıştım.
Ya o yüzden bu konuda kararı size bırakıyorum. Yani yorumlarda buluşalım bu konu hakkında. Ben Aegon'un böyle durumunu böyle biraz daha gördükten sonra ve Helaena'nın tepkilerini gördükten sonra bu konuda kararımı o şekilde vereceğim. Yine Aegon'dan beşinci maddemize devam edelim. Geçen sezondan beri sürekli bunu anlatıyorum. Fakat ilk defa biz birkaç saniyede olsa görebildik bu kısmı. Aegon ve Sunfyre uyumu gerçekten top seviyede. Targaryen tarihinde top seviyede, yani bu sadece bu devirde yani herhangi bir durumda değil. Yani gerçekten de evrensel olarak bir değeri var bunun Targaryen tarihinde. Ben hep ilk beş gibi düşünmüştüm ama geçen şöyle bir oturdum düşündüm. Sanki üçüncü sıraya yazabilirim gibi geliyor bu ikiliyi. Fakat bu konu hakkında biraz daha düşüneceğim. Sunfire'ın o Aegon'a böyle vuruyormuş gibi yapıp çatması falan mükemmel detaylardı gerçekten. Ya o diziden aldığım hazzı böyle pik seviyeye çıkaran bu ya sekanslardan biriydi. Ya bir de mesela Aegon'un o Sunfyre ile olan İngilizce konuşma mevzusu falan var yani. Hatta herkes böyle yanlışlıkla falan yaptılar gibi sanmış. Ya da Aegon Valyrian dili konuşamadığı, bilmediği için hani bu şekilde düşünmüş herkes ama değil. Yani ikili arasındaki o uyumu, bağlantıyı anlatmak, o farkı ortaya koymak için yapmışlar bence bunu ve hoş bir detaydı. Bu arada da zaten hani Aegon Valyrian dilini konuşabiliyor. Sadece yani biliyor ama akıcı şekilde konuşamıyor. Yani onun sorunu o. Pek çünkü hani ilgilenmediği için, ama özetle hani bu kısımda benim çok hoşuma gitmişti. Gelelim Meleys'e. Bu sahneleri tekrar hatırlamakta fayda var cidden. Meleys tüm zamanların en hızlı ejderhası. Bunu sadece biz iki yerde vurguladılar. Yani aslında yeterli de sayılabilir. Yani hani işte ise yani böyle yani dizinin içerisinde sözlü olarak net şekilde söylenmedi ama görmek güzeldi yani. Bu tarz detayları ben böyle atlamamış olmalarına seviniyorum. İlkinde biz o beşinci bölümde düğün sahnesinin öncesinde Seasmoke'la uçuş yaptıkları yerde o dalış yaptığı kısımda görmüştük. Kadraja o şekilde giriyordu ve savaş sahnesinde de o döndüğü sahnede yine benzer bir sahne gördük burada. Bakışma sahneleri falan da gerçekten inanılmazdı yani. Meleys'in o son sahnede ben elimden geleni yaptım der gibi bakış falan hani böyle tekrar tekrar izlenecek sekanslardan birisi. O yüzden hani burada bence tekrardan da izleyip konuşmakta fayda var yani bu sahneyi. Ek olarak da Rhaenys'in ölümden çekinmeyeceğinin, yani böyle bir durumda kalırsa geri adım atmayacağının ipucunu biz almıştık. sekizinci bölümde Rhaenys'in o mumlar içinde bir sahnesi vardı. Buraya da koyarım onu. Yani ben kitap okumasam, sonuç bilmesem bile bu sahneyi izlediğimde yani bu karakter yakın zamanda ölür derdim. Orada yine bir konuşması vardı. Orada da aslında Rhaenys'in buradaki tavrını bize çok net bir şekilde özetliyordu. Aemond ve Vhagar'la devam edelim. Aemond'un Vhagar'ı kontrol etmeyi öğrendiğini gördük. Otto'nun da dediği gibi yani bu ikili en büyük tekil tehdit. O güç diyor ama ben tehdit diyorum. Şu anda diyardaki en büyük tekil güçsün ama bunu kontrol etmeyi öğrenmen lazım demişti ve hani Aemond da bu yolda ilerlediğini görüyoruz. Arrax dalışında ejderhasına hiçbir şekilde söz geçirememişti fakat bu konuda oldukça gelişme kaydettiğini gördük biz. Aemond için iyi bir sınav oldu. Yani iyi bir test oldu aslında. Vhagar için de öyle. Fakat hani ikisinin de bu testten tamamen geçtiğini söyleyemeyiz bence.
Çünkü sen orada Meleys gibi bir ejderha ile yakın dövüşe girmişsin. Yakalamışsın. Yani zaten o senin hani üzerine gelmeden bu savaşı kazanma gibi şansın yok. Vhagar açık alanda en yavaş ejderha çünkü yani cüssesinden dolayı. Yani rakibin senin üzerine, senin avantajlı olduğun bir yere, savaş konumuna, bu pozisyona gelmiş ve sen onun senin yere çarpmasına izin veriyorsun. Yani böyle bir şey açıkçası pek mümkün değil. Yine de ne kadar böyle mantık sınırlarını zorlasa da o hızlıca toparlanması, Vhagar'la olan uyumu konusunda falan bize önemli şeyler söyledi. O sakin ortamdaki ağaçların arkasındaki o Vhagar'ı bekletmesi falan hani bu konuda ciddi şekilde geliştiğine dair önemli ipuçları verdi bize. İleride bu konu karşımıza çıkacak. Dizi öncesi tahminlerim arasından böyle çıkmasını en çok istediğim ve çıkmasını en çok sevindiğim olay bu oldu. Çünkü bence diziyi kurtarabilecek kadar önemli bir detay bu. Aegon o kadar kötü yapınca bir şekilde dengelemeleri gerekiyordu. İlk sezonda Aemond ve Cole'un Aegon'u yakaladıkları sahnede bu soru işaretini aslında ilk olarak kafamıza atmışlardı. Bu bölüme kadar da Aemond için iki yerde sadık vurgusu yapıldığını gördük biz ilk bölümde. Blood and Cheese bu yürürlerken taht odasının önünde oradan geçerken Aegon'un arkadaşlarıyla böyle arka planda konuşmasında söylüyordu. Aegon söylüyordu. Diğerinde de Otto Alicent'a söylüyordu yine aynı bölümde. Köpek gibi sadıktır gibisinden böyle muhabbetler geçiyordu. İlk bölümün incelemesinde de orada da söylemiştim bunu. Yani aslında burası Game of Thrones evreni. Burada bir şey ne kadar çok böyle hani gözümüze sokuluyorsa ters köşe olma ihtimali o kadar çok artıyor. Aralarındaki o konsey atışması da ya gerçekten mükemmeldi. Ben çok sevdim orayı. Tek sözle bitireceğim burayı. Evan Mitchell bu sahne hakkında şöyle yorumlamış. Halka açık bir idamdır ve bunu sadece Aegon anladı demiş. Ben oldukça beğendim bu sözü. Üzerine de bence daha fazla bir şey demeye gerek yok. Gelelim birinci maddemize ve dizinin bence şu ana kadarki böyle en güzel detaylarından birine. Yani Aegon'un rüyası ve üç başlı ejder kehanetine gelelim. Bölümde en çok hoşuma giden kısım bu oldu. İkinci izleyişimde fark ettim ve fark ettiğimde eridim gittim resmen, yani öyle söyleyeyim. Bu üç baş Aegon the Conqueror'ı, Rhaenys'i ve Visenya'yı temsil ediyor. Aegon kız kardeşi ve ablasıyla aynı anda evli. Sırasıyla Balerion, Meraxes ve Vhagar'a biniyorlar. Bu bölüm itibariyle Aegon'un bu sırrıyla, kehanetiyle bağlantılı üç tane şey var. İlkini Rhaenyra Viserys'ten öğrendi. Bunu Aegon'un ejderhası Balerion'un iskeletinin önünde yaptı. İkincisini Jace annesinden öğrendi ve bunu Meraxes iskeletinin önüne koydu. Yani onu süren Rhaenys bağlantısı var burada. Üçüncüsü ise Catspaw. Onu da Aemond gitti Aegon'dan aldı. Dolayısıyla bu da Vhagar'la bağlantılı, yani onun binicisi Visenya ile bağlantılı. Diğer bizi Aegon'un rüyasına götüren üç parça var. Aegon, Rhaenys ve Visenya, yani Balerion, Meraxes ve Vhagar. Yani üç başlı ejderha ile bağlantılı bunlar. Harika bir detay bence. Ya bu dizinin zirvesi olabilir. Benim en çok hoşuma giden yer burası oldu. Geçelim bonusa. Burası spoilerlı arkadaşlar. Dizinin ilerisi için spoiler olacak. O yüzden hani bunu en sona koydum. Spoiler almak istemeyen arkadaşlar Burada kapatabilirler videoyu. Alfred Burum ya muhtemelen en sevmediğim karakterlerden biri olabilir bu dizideki. Oraya aday gerçekten. Sezon başından beri de Siyah Konsey'de saçma sapan konuşuyor. Zaten hani farkındasınız bunun. Aslında ihanet edecek ve bunun spoilerını aldık biz. Böyle bize bir lider lazım falan yine saçmalayıp duruyordu. Önceki iki konuşmasında da aşırı ters bakmıştı ona Rhaenys. Hatta ölmeden önce Eric de aynı şekilde bakmıştı. Rhaenys bir de bir kez hani böyle kes sesini tarzı bir şey diyerek onu susturmuştu. Yani ölen isimler üzerinden böyle onlar da biliyordu gibisinden bir muhabbet çevirmeye çalışıyorlar muhtemelen. Rhaenys burada şöyle bir ifade kullanmıştı. Hatta doğrudan okuyayım. Kraliçenin ne yaptığını bilmiyoruz fakat bu masadakilerle aynı amacı güttüğüne güvenmeliyiz demişti. Ve tam bu güvenmeliyiz diye başladığı kısımda kamera, bizim açımız Alfred Burm'a odaklandı. Yani hani bunu fark eden çok çıkmamıştır muhtemelen ama bence güzel bir detaydı. Güzel bir spoilerdı burası da. Böylelikle tüm maddelerimin sonuna gelmiş bulunuyorum. Yarın muhtemelen Daenerys'in ejderha yumurtalarının o annesiyle alakalı teoriler, dedikodular üzerinden bir video çekeceğim. O sizlerle olacak. Bir diğer videoda, yani o videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.